Şimdi bu Türkiye'dekiyle Almanya'dakiler böyle yapmışlar. Bir de Hollanda'dakiler. Ben kimi yakaladıysam İspanya'da onların aileleri benim ailelerimle irtibata geçmiş. Birilerine para vermişler. Dolar, change. Birilerine mücevher vermişler. Gidin şunları satın. Birlikte paylaşalım. Ondan sonra da aynı zamanda resimlerini falan çekmişler, biliyor musun? Para bozdururken Hollanda'da ya da Almanya'da, change Türkiye'de. Ondan sonra tarihi eser vermişler. Gidin şu tarihi eserleri şuraya verin. Pay alırsınız falan. Arkadaşlara da, herkese, tanıdığım kim varsa. Ondan sonra bunlar da gitmiş almışlar. Şimdi de o işte polisler goya tesadüfen bunları öğrenmiş. E, o çalıntı eşyaları satanları yakalamışlar goya. Öyle soruşturma devam ediyormuş bak. <laughs> Ulan sizi sübyancı göt verenler. Beni mi kandırıyorsunuz lan? Üç ülkenin polisleri. Amına koyduğumun Hollanda, Türkiye, Almanya'sı. Siz çocuk mu kandırıyorsunuz lan? Pezevenk. Türk pezevenkleri. Türk, Alman, Hollanda pezevenkleri sizi. Polis misin lan sen? Sen kim sen? Çocuk sübyancı ipnenin göt verenisin sen. Götü olan sizi. Çünkü sırf o üç, üç ülkede benim akrabalarım var. Öyle söyle, öyle soruşturma yapmam lazım. Başlatmam lazım. Ondan sonra bu enayiler satıp paraları bilmiyorlar nereden aldığını. Birilerine demişler e, bir yerde buldular. Vergi ödemek istemiyorlar diye bozdurmak istiyorlar. Yardımcı olabilir misin falan. Bunlar da bilmemiş, ne bileyim, gitmişler öyle yapmışlar. Hollanda'da. Bu herhalde Taylandlılarla Hollanda'dakiler yalan söylemiş. Bu Muay Thai falan var. Küçük pavyan tipi karı. Malaysia mı Tay, Muay Thai mıdır nedir? O ülkeden gelenler. Bunlar Almanya ile Hollanda'dakiler akrabalarımı kandırmışlar. Ondan sonra Almanya'dakiler Mardinlilerle böyle iş yapıyor. Alman Rheinisch Reichsbürger öyle kanıt toplamaya sahtekarlık yapmışlar. Ben yakalattım onları Almanya'da. Ondan sonra Türkiye'dekiler de işte bu züppeler, bu P K K'lılar, FETÖ'cüler, bir de bu bana karşı yalan söyleyen orospu çocuklar. Onlar da birlikte Türkiye'de iş yapmışlar. İşte bu Carlos, Ducati, Mukati. İşte, işte benim aileme kim para verdilerse öyle çalıntı para vermişler işte. Koy onları suç ortağı yapıp, aa Yılmaz'a söyle, onları söylersem onlar da suç ortağı olarak girecek. Ya da biz beraber kurtardık, milleti onun için öyle tutukluyoruz diye böyle oyun yapmışlar, biliyor musun? Onun için ben oyunlara gelmem. Ben kimseden para mara da almadım. Kimseyle de anlaşmadım. Her zaman aynı doğru. Ben yalnız başıma İspanya'da milleti kurtardım. Bir de ayrıyeten göt veren Türkiye, bak beni herkesten suç ortağı yapmak için Yargıladılar. Beni yargıladıktan sonra soyad aile soruşturması başlıyor, biliyor musun? Bak ne kadar uyanık. Ulan orospunun çocuğu. Merve Koşar'ın hakimleri, savcıları Türkiye iki bin yirmi iki bir de iki bin beş. Ulan siz kimsiniz lan? Kimi kandırıyorsunuz? Amına koyduğumun piçin oğulları sizi. He? Amına koyduğumun Mardinli köpekleri. Mardinli misin? Elazığlı mısın? Neticede Türk köpeğisin sen. Türk, Alman, Hollanda köpeği. Terörist göt veren. Bütün dünyayı kandıran üç tane ipne. Üç ülkenin ipneleri. Piç teröristler. Ankara'da, Berlin'de suç ortakları var. Bütün dünyayı kandırıyor. Sen kimsin lan orospunun evladı, milleti kandırıyorsun? Ulan benim aile soruşturmam doksan dörtte İspanya'da oldu. Ondan sonra Almanya'da oldu. Hiç kimseyle ne akraba, ne işim olur, ne tarih eser, ne para, ne kokain, hiçbir şey yoktu. Sonradan siz düzmece yapıp sahtekarlık yaptınız. Herkese bir şey verdiniz. Onlar paraları aldılar. Bankada ne güzel. Ondan sonra da gittiniz tın diye ihbar ettiniz. Ha, Yılmaz Şeker'i aile soruşturmasına bir bakalım hele. O da doksan dörtte İspanya'daydı. Bak uyanıklara bak, ipnelere bak. <laughs> Ama çok e, tehlikelisiniz. Planınız mükemmel ama sikerim sizin o planınızla birlikte. Biliyor musun? Her şey ortaya çıktı yani. Ondan sonra da bu yakalananlar Türkiye'de, Hollanda'da, Almanya'da benim ismimi veriyor. Aa, Yılmaz Şeker'in akrabaları. Hollanda'da para change yaparken yakalandı. Bak. Ulan diyorum göt veren, ben doksan dörtte zaten olay yerinde olduğum sıra zaten para yoktu. Çalıntı para hiçbir şey. Sonradan da yoktu. Hiç kimseyle bir alakam yok. Ben ne yapayım, millet benim arkamdan gider, millet birilerinden işi yaparsa. Benim suçum yok ki. Ne olacak? Bir de bunlar imza attırmışlar benim aileye. Bir onları söylersen yüz katını bin katını ceza olarak geri ödemen lazım gibicesine diye. Böyle Türkiye Cumhuriyeti'nin Ankara'da, Berlin'de böyle iki tane sübyancı ipne kimse, orospu şıllık kimse. Bir de Hollanda'da suç ortağı var. Bütün dünyayı kandırıp kendilerini kurtarıcı, sonradan e, araştırma komisyoncu, sonradan herkesi yakaladı diye böyle piçler, işte beni yargılayan orospu çocuklar. Lan sen kimsin lan? Kimden dalga geçiyorsun lan sen? Onun bunun çocuğu. Ha? Orospunun evladı senin. Çocuk mu kandırıyorsun lan sen? Piçin oğlu. Ha? Yok aile olmuşlar da, yok akraba olmuş da. Ne akrabası oğlum? Ben akraba olsaydım doksan dörtte milletle akraba olurdum. Siz kimsiniz de akraba oluyorsunuz benden? Götü olanlar. Götü boklu ipine koşar hakim birliği işte ki hangi orospu çocuğu o hakimlerle savcılarla beni yargıladıysa onların hepsini terörist diye tutukluyorsunuz, içeri atıyorsunuz. Komple polisini, şahidini, savcısını.
Bak, Cumhurbaşkanlığı, iki ülkenin de terörle mücadelesi, üç ülke, Hollanda, Almanya, Türkiye. Dikkatinizi çekerim. Ben sizi yakaladım İspanya'da. Bu, bunu hiç kimse bozamaz. Bu bir. İki, örgütle e, taraf tutuyorsunuz, suçluları koruyorsunuz, teröristleri beraat etmeye çalışıyorsunuz. Bu da ikinci suçunuz. Üç, hiç olay yerinde olmayan insanları karıştırdınız. Şimdi milleti korkutuyorsunuz ömür boyu ceza alacak diye. Beni hiç ilgilendirmez. Neticede siz çaldınız paraları, siz verdiniz benim aileme, siz yalan söylüyorsunuz. Siz hem de cezaevindeki suçluları bir de yakalanmayan adamları daha korumaya çalışıyorsunuz. Böyle olmaz. Ben size dedim. Ben sizi bütün dünyaya şikayet ettim. Çünkü neden? Yanlış yer yoldasınız. Çünkü beni bir kere yargılayamazsınız. Ben binbaşı birliği şeyim var Almanya'da, Türkiye'de, bütün dünyada. Suçlu değilim. Ama bile bile Almanya'daki köpeklerle benim binbaşı birlik kartımı sildirdiniz ki e, sonradan beni benim aileme karşı kullanmak için. Ama ben ailem ailem olay yerinde değil ki, ailem bok yemek düşer. Bu bir. Benim aileme ne düşer? İşte üç ülkenin ailesine kimden para aldıklarını. Başka başka bok yemek düşmez. Kimden aldılar o çalıntı eşyalar? Bitti. Başka bok yiyemezler benim ailem. Anladın mı? Aynısı da arkadaşlar, aynısı da tanıdıklar için geçerli. Sizi sübyancı yavşaklar size. Siz çocuk mu kandırıyorsunuz lan? He? Gelin ben size e, öğreteyim terörist millet nasıl yakalandığını. Amına koyduğumuz cinsiz sapık göt verenler size.